Arkadaşlar merhaba, impostor oldum. Video çekmeyecektim. Impostor oldum. Şimdi bu burada boşu boşuna duruyor da öldürecektim. Şurada görev yapan birileri vardır, yokmuş. Önüme çıkanı vallahi öldüreceğim. Ya o da katilmiş. Impostormuş. Hadi. Bunlar bir yere gitmiş ama burada birisi yok. Oha, saniyesinde kazandık. Bir kişi öldürdüm, kazandık. Arkadaşlar bir daha deniyoruz. Bu video da on dakika olacak. Hello. Aa, dur da abicim, altı kişi var ama. Neyse, bir impostor olacak. Biz olursak çok şanslıyız. Ah be. Scientist. Heh. Tamam, buradan kim öldü kim ölmedi diye bakabiliyoruz. O kafeteryada üç kişi var. Biz görev yapalım ya. Şu şu. Şu şu şu. Şu şu şu. Şu şu. Aha. Birisi öldürdü. Bana bildirim geliyor öldüren. Ya bir şey öldürdü. Oradan en son çıkan şuydu. Hatırlıyorum, buydu. Fitusk Impostor. Fitusk benim yanımda bile değildi. Kim ya? Vote Dancevari. O ne ya? Vote. Fitusk. Fitusk değil işte, değil. O değil. O bir kere benim yanımda değildi. Ben verdim vereceğimi. Dancevari ve Fitusk. Fitusk hadi. Ha dedim bak dedim. Çünkü bu en son benim yanımdan çıktı. Gidiyor. Was not the impostor. İki impostor mu var? Ben hatırlamıyorum ama.
Şurada adminde var mı görev? Yok. Elektrik yerine gidelim. Bu olsa benim en sevmediğim ya. Çok uzun sürüyor. Hadi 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 hadi. Bitti. Reaktörde görev var. Reaktördeki görev bitmemişti. Şu şu. Şu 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 şu. Uf, yaptım. Burada bir tane var. Ama görev yaptırtmadınız ya. Şimdi ben olmadığına göre Furvan King. Fittus Impostor. Bak bu Furva King diyor. Birisi Furva King diyor. Kim ki ya? Sen Oho, ben ne yapayım ben? Vermiyor o zaman oy falan. No. Böyle no diyenler hep impostor oluyor. Bu çıktı. Hadi Fittus. Bye bye Furva King olursa gerçekten. Was the Impostor? Bu da değil işte ya. Aa, buymuş. Ya Was the Impostor diyor, bazen olmuyor, bazen oluyor. Neyse tamam, bir daha yapalım. beş. Yanlışlıkla mikrofonu kapattım. Hadi. Birisi çıktı oyundan. Evet evet evet. Oo, tekim. Tekim, şimdi hepinizi öldüreceğim. Phantom. Bak ben bir ara Phantom olmuştum. Birisi bilmişti. Majola Phantom demişti. Artık nereden bildiyse. Ben biraz adam öldüreceğim. Neredesin neredesin? Ama. Dur bir daha yeni başladık ya. Bence var impostor. Gerçekten yani direkt Majola Phantom dese. Ben Furva King'e oy vereceğim. Fittusk. He, o zaten oyundan çıkmıştı. Furva King. Evet, Furva King, Furva King, Furva King impostor. Evet, çok doğru söylüyorsun. Furva King impostor. Doğru, yes. Dur.
Ya oho, Furba King yok ki burada. Furba King'e verin. Furba King'e verin oyu. Furba King, Furba King. Furba King'e versenize. Daha bir adam bile öldüremedim. Dört. Ah be. Bu dört. Aa, burada bir geldi. İki kişiyiz, hemen çıkalım. Find game altı sekiz. Merhaba, ben geldim. Merhabalar. Yeşil olalım. Şunu bu yapalım. Kıyafeti şu yapalım. Şortumuzu bu yapalım. Şu böyle kalsın. Şapka tamam. Şey yok. Bir kup diyelim. Ya şunlardan birisini almayalım. Başlıyor. Hadi hadi hadi. Hadi. Ah be. Öyle geç gelince impostor oldum sandım. Noise Maker mi? Noise Maker mı? Ne? Admin. Admin. Admin yakın. Ya. Ya görev yapmışımdır inşallah. No dead bodies found. Kim ya? Şuradan ilk diyene çıkacağım. Paja, Pace, Varmint. Varmint'e veriyoruz. Varmint burada. Yes. Rotate Preventer. O Varmint de Preventer aynı çıktı. <laughs> Ben Varmint'e verdim. Preventer'e verseymişim. Aslında onu üç kişi vermiş. Ha tamam, admindeki bitmiş. Medbay. Ya Medbay. Lütfen en istemediğim, tamam tamam bunu istiyorum.
Navigasyonda var. Kim öldürdü? Kesin şu Roset mu ne? Var mint'e verin. Var mint, var mint. Tepi Defendant, Impostor, Tepi Defendant. Tabi Defiant'mış. Top Defiant. Where was the body? Bilmiyorum. Hadi verin oyunuzu ya. on saniye içinde vermezseniz. Herkes de veriyor hemen. beş saniye olunca. üç, iki, bir, sıfır. Oha. Neredeyse bütün hepsi top Defiant vermiş. Oo, aferin bize. Aferin bize. Navigasyonda görev var. Bu beni öldürecek ama. Ya takip etme beni. Bu beni öldürecek. Şu an ben onu takip ediyorum. Eskiden o beni takip ediyordu. Elektrikte görev var. Hadi son görev, son görev. Sonra ben kameralara gideceğim. Ne oldu? Rose Disco. Bu Rose Disco öldürdü. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz bu. Çünkü en son benim bunu geçmişti galiba, hatırlıyorsan. Scar Ferim Impostor. Scar Ferim'e veriyoruz oyu. Aha, herkes Scar Ferim'e vermiş yani. Bay bay. Hadi bir impostor, bir impostor, bir impostor. Not diyor. Değil. Elektrikten sonra bitiyor herhalde görev. Hemen yapalım ve görevlerimiz bitti. Şimdi bizim yapacağımız şey bir tane ölü bulup rapor etmek. Şu kameradan bakalım, o zaman daha çok buluruz. Birisi geldi. Kaç. Ya ben niye böyleyim? Ölecek sanıyorum. Bu beni öldürebilir ya. Birisi ölmemiş değil mi burada? Görev var. Navigasyon.
Aha. Orada birileri var da. Oha. Yuh. Kim ki bu? Kaç kişi öldürdünüz? Erecta Pelle diye ya şu ya şu. Prevented ki Prevented. Prevented mi? No, piti best. Ben sana vermedim ki zaten, hadi. Aa, Prevented bilmem nesine de vermişti iki kişi. Onlar mı kazandı? Yok. Tamam. Hadi çok iyi, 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 çok iyi. O ikisini de bulamazsak. Dört. Dört. kırk bir altı yüz doksan yedi. Navigasyon, navigasyon. Bitti. Tamam, görevlerimiz bitti. Bitti de bitti. Birisi ölmemiş değil mi burada? Öldüyse direkt kapı. Ya sıkıldım. Oha. otuz saniye var daha. Kim öldürdü? Kim öldürdü? Aa. Dur, ilk denene vereceğim oyu. on dakika dedi, konuş oldu. Hadi. Majolaf impostor. Sen impostorsun. Okey diyor. Bana verecek. İki kişi bana verecek. Dedim iki kişi bana verecek. Ya boş boşuna oynamayın ya. Siz yenildiniz ki. Dedim dedim ben size yenildiniz diye. Ben bir kere buna oy verdim. Şimdi bir dükkana bakalım. Ne alabiliyoruz? Ya bakmayalım. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.